Merhaba arkadaşlar. Bu hafta çok uzun olmayan bir ders işleyeceğiz zaten. Toplam 15 slaytlık bir dersimiz var. Hızlıca anlatıp bitireceğim. Böylelikle sizin de zamanınızı fazlasıyla almamış olacağım. Dersimizin bakıyorum alttan başlama saati gelmiş mi diye. Evet, artık başlayabiliriz arkadaşlar. Bu haftaki konumuz aslında projelerin kapatılma süreci ana hatlarıyla. İlk önce başlayacak olursak ilerleme raporları, performans raporları hakkında bahsedecek olursak arkadaşlar. Aslında geçmiş konularımızda hep ne dedik? Yapılan işlemler kademe kademe raporlanmalı, alınan toplantılar raporlanmalı, tutanak altında tutulmalı. Buna göre de başlangıçta hedeflerimiz doğrultusunda projemiz ilerliyor mu, ilerlemiyor mu? Buna karşılık bir performans değerlendirmesi yapma olanağımız olur demiştik arkadaşlar. Bununla beraber tabii ki de bu raporları tutarken, performans raporlarını incelerken de kademeli olarak toplantılarda projemizde her şey yolunda mı ilerliyor yoksa işte zaman anlamında geride miyiz, ileride miyiz, maliyet olarak ileride miyiz, geride miyiz gibi ya da kalite olarak ne durumdayız? Bunların kıstasını, kontrolünü yapma şansımız oluyor demiştik arkadaşlar. Yine arkadaşlar süreç içinde proje kapsamında gerçekleşen elde ettiğimiz sonuçlar olumlu da olsa, olumsuz da olsa her türlüsünü ne yapıyoruz? Kayıt altına alıyoruz. Neden? Çünkü bundan 3 yıl, 5 yıl sonra yine firmamız benzer içerikleri içinde barındıran bir proje gerçekleştirecekse eğer işe yarayan sonuçlar aldığımız aktivitelerimiz, verilerimiz varsa bunlar hemen bir sonraki yapılacak projemizde süreç hızlanması anlamında işimize yarayacakken başarısızlığa uğrayan aktivitelerimiz de varsa ya da başarısızlığa uğrayan uygulamalarımız da varsa bunların da kaydını tutmuş olmamız ne işe yarayacaktır? Yine ileride yapılacak olan projede gereksiz zaman ve maliyet kaybının önüne geçmiş olacaktır şeklinde yorumlayabiliyoruz. Performans raporlamasını şöyle bir özetleyecek olursak arkadaşlar, durum raporları, ilerleme ölçümleri ve tahminler gibi performans bilgilerinin toplanması ve dağıtılma sürecidir şeklinde ifade ediyoruz. Bununla beraber nedir? Performans raporlarını elde ediyoruz. Organizasyonel süreç varlıkları güncellemelerini yapıyoruz ve değişik bu raporlar sürekli tekrarladıkça, toplantılar alındıkça da eğer değişiklik talepleri varsa bunları oluşturuyoruz diyoruz. Peki burada kilometre taşlarının önemi nedir arkadaşlar bu raporlarda? Biz kilometre taşlarımız için ne demiştik? Bizim ana yol haritamız üstündeki duraklarımızdır demiştik. Yani kilometre taşlarımızda döneriz, bakarız. İşte planladığımız doğrultuda mı ilerliyor projemiz yoksa hatalı giden bir şeyler mi var? Ona göre hani olduğu gibi devam ettirelim yoksa dönelim bazı şeyleri değiştirelim mi? Ya da proje hakikaten başlı başına efektif olmaktan çıkıyor. Kar zarar hesabı yapıldığında karlı, rentable bir proje olmaktan çıkıyor. O zaman projeyi durdurma kararı alalım mı gibi kararlar verdiğimiz durak noktalarımızdı bizim kilometre taşlarımız. Onun için kilometre taşları bizim proje sürecimizde ve raporlamalarımız sürecinde önemlidir arkadaşlar. İşte kilometre taşı aktivitelerimizin sonundaki toplantılarda eğer bir değişiklik yapmamız gerekiyorsa bu değişikliklerin nedenleri belirlenmeli. Zaman, kapsam ve maliyetlerin etkisi ortaya koyulmalı. Ona göre belli değişiklikler yapılması gerekiyorsa yapılmalı. Yapılmadan devam edilmesi kararı alınacaksa yine proje olduğu gibi devam ettirilmeli. Ya da kapatılması gerekiyorsa bunun kararı alınmalı. Yine diyelim ki aldığımız toplantıda kilometre taşı sonrası bir şeylerin ters gittiğini gördük ya da belli riskler ortaya çıktı. O riskleri minimuma indirecek şekilde belli değişiklikler yapılmasına karar verilerek minimum riskle yolumuza devam etmeliyiz diyoruz arkadaşlar.
Peki risklerin izlenmesi ve kontrol edilmesini kısaca yine toparlayacak olursak ne ifade ediyor arkadaşlar? Proje boyunca risk yanıt planlarının uygulanması, saptanan risklerin izlenmesi, artık risklerin izlenmesi, yeni risklerin saptanması ve risk süreci etkinliğinin değerlendirilmesi sürecidir. Yani bu ne demek arkadaşlar? Biz başladığımızda projeye bizim gördüğümüz belli risklerimiz vardır ya da gözümüzden kaçırdığımız riskler vardır. Biz buna göre bir planımızı yaparız. Ama ne demiştik? Proje hep canlı bir varlık gibidir. Sürekli kendi içinde değişikliklere de müsaade eder ve barındırır demiştik. Bu çerçevede de bizim gözümüzden kaçırdığımız riskler ortaya çıkabilir. Bunlar ortaya çıktığında yeni güncellemeler yapılmalı. Bununla beraber mesela bizim başlangıçta risk diye adlandırdığımız durumlar ilerleyen proje sürecinde gerçekleşmeyince de risk listemizden çıkartarak onun için harcamayı öngördüğümüz maliyet işte ya da zaman payı ortadan kaldırılarak projemiz artıya geçirmedir. Bunun için de ne olur? Risk listeleri düzenli olarak toplantılarla güncellenir arkadaşlar. Organizasyonel süreç varlıkları güncellenir. İşte bu riskler doğan ya da doğması öngörülen riskler doğrultusunda değişiklik talepleri ortaya çıkabilir. Proje yönetimi planı güncellenir ve proje belgesi güncellemeleri gerçekleştirilir. Tedarik işlerinin idaresine gelecek olursak zaten daha önceki derslerimizde tedarik yönetiminden bahsetmiştik arkadaşlar. Bu da nedir? Tedarik ilişkilerinin yönetilmesi, yüklenici performanslarının izlenmesi ve gerekli değişikliklerin ve düzeltmelerin yapılmasıdır şeklinde ifade edilmektedir arkadaşlar. Tedarik belgeleri, organizasyonel süreç farklarının güncellemeleri, değişiklik talepleri, proje yönetimi planı güncellemeleri yine yapılır arkadaşlar. Burada tedarik işleri idaresi şöyle önemlidir. Yani sizin A tedarikçiniz, birinci dereceden tedarikçiniz bir problem yaşayacaksa olabilir. Yani sonuçta o kendi personeli bir problem yaşayabilir ya da o da size vereceği ara mamul için elde edeceği ham madde konusunda problem yaşayabilir. Neydi burada? Sizin B tedarikçiniz, C tedarikçiniz gibi yedek tedarikçileriniz bulunmalı, yedek planlarınız bulunmalı demiştik. Yine tedarik zamanı önemli olmuş olduğu için yine tedarikçinizle zaman konusunda planlamanızı iyi yapmanız gerekiyor demiştik. Bununla beraber haliyle sizin tedarikçiden aldığınız ham madde ya da ara mamulle üreteceğiniz son ürünün kalitesini oradan gelen ürünün kalitesi etkileyeceği için yine tedarikçinizle sürekli iletişim halinde, toplantı halinde olarak ürün malzeme kalitesi üzerinde sürekli fikir alışverişi üzerinde bulunmanız gerekmektedir arkadaşlar.
Özetle arkadaşlar zaten geçtiğimiz hafta boyunca yürütme sürecinden bahsetmiştik. Nedir yürütme süreci? Beklentileri gerçekleştirebilmek için temel planı oluşturur. Kontrol mekanizmaları gerçekleştirilir. Yani ne yapılır? Toplantılar yapılır demiştik. İşte gerekli durumlarda, gerekli değişikliklerde ya da sonuçlanan aktiviteler neticesinde bunun e-postalarla bilgilendirilmesi yapılır demiştik. Yine raporlar tutulur, kayıt altına alınır, bunlar dosyalanır demiştik. Bununla beraber düzenli risk ve fırsatların çizelgesi tutulur arkadaşlar. Çünkü risk yönetimi önemli demiştik. Var olan risk karşısında ya da başınıza gelen bir planlamadığınız durum karşısında eğer hemen hamle olanağı bulamazsanız projenizi kâra değil zarara dönüştürebilir. Hatta belki de sonuçlanamamasına sebep olabilir demiştik. Yine bununla beraber siz projenizi yürütürken karşınıza çıkabilecek olan fırsatları değerlendirerek projenizin karlılığını ya da getirecek olduğu katma değeri artırabilirsiniz demiştik. Yine nedir arkadaşlar? Yürütme sürecinde paydaşlar arasında iletişimin kurulması önemli demiştik. İletişimin güçlü olduğu projelerde karşılaşılan aksaklıklar karşısında da projenin bütün paydaşları tarafından topyekün bir şekilde çözüm aranır ve çözüm bulması daha kolay olur demiştik. Diğer türlü olursa niye bize zamanında bunun bilgilendirilmesi yapılmadı? Bu böyle miydi? İşte bize bilgi verseydiniz çoktan biz buna çare bulurduk şeklinde ifadelerle karşılaşabilirdiniz. Ya da hatta madem ki haber vermedin o zaman çözümünü de sen bul gibi çözümsüzlüğe giden süreçlerle karşılaşabilirdik arkadaşlar. Bu sebeple iletişim planının öneminden zaten konunun kendi içerisinde daha detaylı bir şekilde bahsetmiştik. Yine iş kırılım yapısı ve proje durum raporunu baktığımız zaman da arkadaşlar bunlarda düzenli olarak gerçekleşen aktiviteler, işte yapılan güncellemeler doğrultusunda yenilenmeli, güncelliğini korumalıdır demiştik. Proje durum raporu ile birlikte de ne yapıyorduk arkadaşlar? Projenin ne şekilde ilerliyor? Planımızın önünde mi? Planımıza eş mi gidiyor yoksa gerisinde mi kaldı? Gerek maliyet olarak gerek zaman olarak bunun öngörüsünü yapmamızı bize sağlayıp ona göre gardımızı almamızı sağlayan raporlardı proje durum raporları. Yine arkadaşlar tüm değişiklikler change log adı verilen kayıt defterine işlenerek böylelikle geçmişte yapılan bir değişiklikle ilgili bir şeyin kontrol edilmesi gerekirse de tekrar kayıt defterinden açılarak bakılıp kontrol edilmesi mümkün kılınıyor diyoruz.
Peki kapanış süreçleri grubu neyi ifade ediyor arkadaşlar diye bakacak olursak, kapanış süreci arkadaşlar hep aslında projeyi anlatırken ne diyorduk? Projenin zamanında tamamlanması önemlidir diyorduk. Bu anlamda da projenin zamanında bitirilmesi esastır. Yine kontrol planı güncellenmeli, proses sahipleriyle el sıkışılmalıdır diyor. Yani burada şu ifade aslında karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Projenin zamanında bitirilmiş olması başlı başına onun başarıyla tamamlanmış bir proje olduğu anlamına gelmez. Yani siz örneğin bir insansız hava aracı projesi yapıyorsunuzdur. Fakat tamamlamış olduğunuz insansız hava aracı başarılı, çok sıradan bir insansız hava aracı olmuşsa ya da harcadığınız maliyetin karşılığında kendisine bir pazar bulamamışsa, satamıyorsanız, müşteri bulamamışsanız bu bir başarısız proje anlamına gelir, mahiyetini taşır. Bu sebeple arkadaşlar projeniz güncelliğini koruyarak, hedeflediği şekilde ve hedefine ulaşarak oluşmuşsa, istenilen kaliteyi istenilen maliyette yerine getirerek sonuçlanmışsa başarılı bir projedir şeklinde ifade ediyoruz. Bu anlamda da yine en son proje bittiğinde kontrol planını gerçekleştirerek proses sahipleriyle el sıkışarak yaptıkları çalışmalar için kendilerine teşekkür ediyoruz ve ne hedeflemiştik, nereye vardık en son toplantısını gerçekleştirerek burada onlarla toplantımızı sonlandırıyoruz. Daha sonrasında yine paydaşlarımızla kapanış toplantısı yapıyoruz. Yani sponsorlarımız bizden ne istemişler, istediklerini onlara verebilmiş miyiz? Onun karşılığında onlardan ne almışız? Onların memnuniyeti ne düzeyde? Bunları toplantı düzeyinde alarak yine kaydını tutarak tekrar buradan aldığımız kaydı ne yapıyoruz arkadaşlar? Proses sahiplerine, yani proje ekibine geri besleme yaparak müşterimizden, sponsorumuzdan ne şekilde feedbackler aldığımızı geri dönüşünü onlara ifade ediyoruz. Yine arkadaşlar burada da dediğimiz gibi paydaşlardan gelen feedback'i proje ekibiyle paylaştığımızı belirtiyoruz. Burada en önemlisi arkadaşlar nedir? Öğrenilen çıkarımlar ileride kullanılmak üzere dokümente edilmelidir. Yani ister projemiz başarıyla sonlansın, isterse başarısızlıkla sonlansın. Çünkü proje başarıyla sonuçlanmasa bile bir kapatma işlemi, kapatma sürecine tabi tutulacaktır yine her türlü. Aynı işlemleri başarısız olan proje için de gerçekleştireceksiniz. Orada yine başarısızlığa uğrayan aşamalar varsa bunların kaydını tutmanız önemlidir. Neden? Çünkü eğer bir başarısızlık varsa tekrar benzer bir proje çalışması ileride yapılacaksa aynı işler için boşa kürek çekilmesin. O denemeler yapılmadan yeni alternatifler aranma yoluna gidilsin şeklinde bütün başarılı ya da başarısız olan bütün işlemler kayıt altına alınmalıdır.
Kapanış süreci peki tam olarak nedir diye özetleyecek olursak arkadaşlar, projeyle ilgili veya projenin fazı ile ilgili yapılan işlerin resmen bitirilmesi bu süreç grubunda yapılır. Burada <clears throat> projenin kapanış süreci de bizim zaten projemiz için tanımladığımız sürenin içinde dahil olan bir süreçtir. Yani örneğin son 2 ayınız ya da son 1 ayınız kapanış süreci olarak ifade edilmektedir arkadaşlar burada. Onun için doğru zamanda, doğru planlanan bir zamanda kapatma işlemlerini ne zaman başlatacağınızı planlayarak projenizin kapatma sürecini başlatmanız gerekir. Bununla beraber yine bir önceki slaytta dediğim gibi yarıda iptal edilen bir proje için de yine kapatma süreci gerçekleştirilerek, dokümente edilerek proje kapatılma işlemi gerçekleştirilir arkadaşlar. Kapanış sürecini özetleyecek olursak <clears throat> artık projeyi bitirmişsinizdir ve müşteriye devretme aşamasına gelmişsinizdir arkadaşlar. Daha sonrasında projenin başarısını değerlendirirsiniz. Bu değerlendirme sürecinde de gerek proje ekibiyle toplantılar alarak, gerek paydaşlarla toplantılar alarak, gerek müşterinizle toplantılar alarak onlardan gelen feedbacklerle değerlendirmenizi yaparak projeniz başarılı mıdır yoksa başarısız mıdır? Bunun değerlendirmesini yapabilirsiniz. Burada ama şöyle bir ifade var. Mesela sizin ürettiğiniz üründen müşteriniz memnun kalmıştır. Ama siz kendi içinizde hedeflediğiniz noktaya varamamış olabilirsiniz. Siz projeye başlarken daha farklı hedefler içinde ya da daha yüksek kar elde etmeyi planlayarak projeyi hedeflemiş olabilirsiniz. Müşteriniz memnun olmuş olsa bile sizin projeniz tam olarak başarıya ulaşmış sayılmayabilir. Bunun için bunların bütününün değerlendirilmesi önem arz etmektedir arkadaşlar. Yine alınan dersler raporunun hazırlanması. Yani belli aşamalarda belli aksaklıklar oluşmuştur ya da belli aksamalar oluşmuştur. Bunlara belli çözümler oluşturmuştur. Siz belli hamleler yapmışsınızdır ama o durumda ne yapsaydınız daha iyi olurdu? Bunların zaten raporlamaları süreçte tutulmuş olması gerekir. Buna göre bir sonraki projede yapılan hangi hatalar yapılmamalı diye bunların raporlaması önemlidir arkadaşlar. Yine ister olumlu olsun ister olumsuz olsun kayıtların tutulması ve arşivlenmesi önemlidir ki bir sonrasında gelen projelerde ders çıkartılsın, olumlu yapılan hamleler olumlu olarak kullanılsın ama hatalı yapılan ya da yanlış yapılan ya da sonucu beklenilenin dışında yapılan aktiviteler varsa da bunların yapılmaması için de ders çıkartılsın arkadaşlar.
Ekibin serbest bırakılması kısmına gelirsek eğer arkadaşlar, nedir bu da? Sırf proje, yani sizin fabrikanızın mühendisi ya da çalışanı olmayan sırf proje bazlı işe almış olduğunuz personeliniz olabilir. Bu personeliniz ne olacak haliyle proje bittiği zaman artık kendisiyle sözleşme sonlandırılarak serbest kalmış olacak. Yine tedarikçilerinizle de haliyle ilişkilerin sonlandırılması gerekmektedir. Siz projenizi bitirdikten sonra tedarikçiyle ilişkilerin sürdürülmesi, yani tedarikçiyle bitirilmemesi diye bir durum söz konusu değildir. Haliyle tedarikçinizle de yapmış olduğunuz anlaşmalar gereği ondan alacağınız mal ya da hizmeti alıp o mal ya da hizmete karşılık yapmanız gereken ödemelerinizi yaparak hesabı kapatmanız gerekmektedir arkadaşlar. Yine kapanış duyurusunun yapılması dediğimiz zaman proje bittikten sonra gerek iş kolundaki rakip firmalar, gerekse paydaşlarımız, gerek bizimle beraber çalışan ortak firmalar ya da nasıl diyeyim dost firmalar diyelim. Bunlara kapanış duyurusu yapılır. Yine bu duyurular mail yoluyla olabildiği gibi sosyal medya aracılığıyla ya da yine nasıl diyelim gazete ya da yine ulusal ya da uluslararası basın aracılığıyla bütün dünyaya duyurmaya varacak kadar gidebilir. Bu tabii ki duyurmanın boyutu sizin projenizin büyüklüğüne ve elde ettiğiniz çıktıya göre değişkenlik göstermekte. Tabii ki de yani çok büyük ölçekte olmayan, dünyada yer yerinden oynatmayacak bir proje gerçekleştirdiyseniz, bir çıktı elde ettiyseniz bunu sadece o projeyi ilgilendiren paydaşlarınızla ya da iş ortaklarınızla paylaşmanız gerekirken dünya için örneğin şu anki içinde bulunduğumuz durumu düşünürsek eğer Covid-19 aşısı üzerine gerçekleştirilen bir projede ya da ilaçta başarılı olmuşsa bir firma, bunun duyurusunu bütün dünyaya yaparak kendi reklamını yapmış olacaktır arkadaşlar. Haliyle bu proje kapanış duyurusuyla birlikte projeniz tamamlanmış olur ve bundan sonra kutlamaya geçilir. Buradaki kutlama kısmı arkadaşlar tabii ki firmadan firmaya değişkenlik gösterebilir. Bu kop kop parti tarzında olabileceği gibi küçük bazlı firma içinde ufak çaplı bir işte firma yöneticisinin proje ekibine yemek ısmarlaması boyutunda da olabilecek şekilde değişkenlikler gösterebilir. Burada önemli olan, yani daha doğrusu bu kutlamanın önemi şuradan gelir. Proje çalışanlarını ekstra bir motivasyon getirir sonraki çalışmalar anlamında. Aynı zamanda bu proje kapanış kutlamalarına üst düzey yöneticilerin katılması ve proje ekibini takdir etmesi yine proje ekibinde yer alan çalışanlar için gerek beyaz yaka gerekse mavi yaka için bir motivasyon aracı olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Proje ya da fazın kapatılmasını özetleyecek olursak arkadaşlar, projenin ya da fazın resmi kapanışında tüm proje yönetimi süreç gruplarındaki tüm aktivitelerin sonuçlandırma sürecidir. Yani artık sona geldik, paydos sürecidir. Burada arkadaşlar örgün eğitimdeki derste örnek vermiştik. Ne demiştik? Örneğin bir konut projemiz var demiştik. Örneğin 3 aşamadan oluşan birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap. Burada işte birinci etapın tamamlanması, ikinci etapın tamamlanması diye örnekler vermiştik. Burada fazdan kastımız örneğin birinci etap, birinci faz, ikinci etap, ikinci faz gibi düşünebilirsiniz. Yani şimdi durup dururken projenin yanına bir de faz ifadesi geldi. Bu nereden çıktı diye bir soru işareti oluşmasın kafanızda. Proje ya da fazın kapatılması sürecinde artık son ürün, hizmet ya da sonuç geçişi ortaya çıkar. Organizasyonel süreç varlıklarının güncellenmesi gerçekleştirilmiş olur. Bununla beraber arkadaşlar tabii ki de projemizle beraber tedariklerin de kapatılması söz konusudur. Proje kapsamındaki tüm tedariklerin kapanması sürecidir. Tedarikçilerimizle kısacası alacak verecek kalmaz. Bütün anlaşmalarımız yerine getirilmiş olur ve tedarikçilerimizle de el sıkışarak süreci kapatırız arkadaşlar. Projemiz tamamlandıktan sonra bir değerlendirme süreci gerçekleştiririz arkadaşlar kendi içimizde. Az önce de anlattığım gibi hani müşterimizden memnuniyet almış olsak bile projemiz bizim için tam anlamıyla bizi tatmin etme anlamında belki başarılı olmamış olabilir. Bunun için de böyle bir çizelge tutabiliriz. Projenin seviyesini belirlemek için. Bunun sonucunda elde edilen iyi uygulamaları eğer biz bir holding firmasıysak diğer holding altında bulunan diğer şirketlerle paylaşabiliriz. Ya da yine iş ortaklarımızla ya da paydaşlarımızla paylaşabiliriz. Yani diyebiliriz ki biz bunu uyguladık ve şöyle iyi sonuç bulduk. Eğer bu kalite artırıcı, olumlu sonuç veren bir şeyse eğer, bizim tedarikçimiz de bunu uyguladığı zaman haliyle bize sunacağı ürünlerde daha kaliteli ürünler bize sunmuş olacaktır şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar bu durumu.
Yine müşteri memnuniyetini ölçüp değerlendiririz arkadaşlar. Gerek anket yapıp gerekse onlarla toplantı gerçekleştirerek oradan feedbackler yapabiliriz ve çıkarılan dersleri not ederiz arkadaşlar ki bu önümüzdeki karşımıza çıkacak yeni projelerde bize bir yol haritası çizsin, bize yol gösterici olsun diye. Özetle arkadaşlar, proje bittiğinde ekibimizi kutlarız. Başarıyla sonuçlanan sonunda son bir değerlendirmemizi yaparız ve projemizi bu şekilde sonlandırırız diyoruz arkadaşlar. Bu haftalık dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sorusu olan var mıdır?